Ender ve bugün yanımda Aziz var.
Ya bir sus ya.
<laughs> Şeker.
Ya Kaan git.
Pardon.
Bu ağaç benim ağacım.
Ve bugün ormanlık alanda oynayacağız. Eskiden şey videoları da çekmiştim.
Bir dakika ben geliyorum hemen. Çıkmadım değil mi oyundan şu an? Çıktım herhalde, çıktım.
Çıkmadın.
Çıkmadım mı ya? Hemen geliyorum şurada falan.
Evet arkadaşlar.
Ben de videoya başlayayım da.
Ha, aa, şey yapayım ben o zaman, misafir için e, sofrayı tabaklar koyayım.
Efe de şimdi video çekmek için iki dakikalığına oyundan ayrılmıştı. Ama tam çıkmadı çünkü biz tabletten oynuyoruz zaten.
Çorba mı yapsam ya? Gerçi ben çorba yapacaktım ama son dakika vazgeçtim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Ama istersen iki dakikada yapabilirim yani. Hiç önemli değil.
Minecraft oynayacağız. Yanımda Kaan var. Hayatta Kalma serisi oynayacağız bugün.
Ne?
Evet, hayatta kalma serisi.
Video çekmeye sonradan karar verdiğim için biraz şey topladım arkadaşlar, bunları bunları izleyeceğimizi sizden bek bek bekletmedim.
Elbise yakışmış.
Bu arada arkadaşlar ki bu videoya yedi like gelirse sevinirim.
Şu an yapmadık. yedi like aynen. beş like.
beş like aynen. Çünkü bana pek like atan olmaz zaten, kanalıma bakan da olmaz.
Bu saate kadar çalıştı.
Hem de biz daha küçük bir kanalız. Benim ilk videom olduğu için ben çok az istiyorum.
Hı.
beş like.
Sen de.
Yani bir like istiyorum belki.
Evet.
iki like falan.
Saat de geç olmuş ha. Neredeyse sekize geliyor. Ne diyorsun, yemek mi yesek?
Kaan sen madene git. Ben şey yapayım. Evleri yapayım.
Yiyemem canım, işim var.
Ev yapayım. Olur mu?
Ayrıca daha öğlen beraber yedik.
Yok.
Üç öğünü beraber mi yiyeceğiz?
O zaman ben madene gidiyorum.
Daha kahvaltı yap.
Birlikte gidelim. Madene ilk de ev yapmadan önce. Sen crafting table yaptın değil mi? Ben yap.
Sen yaptın mı?
Neredesin?
Merhaba Ece Hanım.
Ben yapmadım.
Evet evet çıktım.
Koy.
Yoldayım, geliyorum.
Bir dakika, şuraya evimizi, evimizin içine koyalım.
Orada görüşürüz. Bye.
İlk önce bir evimizi yapalım da.
Nereye?
Bence.
Ben şunun sesini biraz kısacağım.
Sana ne?
Bayağı ses geliyor.
Niye söylüyorum ki?
Ece kim?
Söyleyemem.
Aa, bu şey, kanalın yardımcısı olan Ece.
Efe şuradan kısaydın ha.
Neredesin?
Bak Efe bir dakika.
Hayır canım. Ne alakası var?
Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdur.
Ne oldu?
Başka iş. Ben de bir başka yönüne diyorum.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Kısa bir ara verdim. Efe'ye bir şey gösterdim de.
Ya bırak ya.
Ben sana önümden çekilmeni Nasıl olsa bu iş bende.
Şu an Efe yanımda.
Ya bırak ya, bir şey olmaz.
Boşuna çabalama.
Yapacağız.
Ben evi yapacağımız yere ayarladım.
Şöyle şunu şöyle yapalım ya. Ortada kalsın.
Biz de görelim bakalım şunları.
Ev yap.
Efe ben eve başladım.
Kaan senin, senin bölümün vardı ya bir tane şey bölümün.
Serdar.
Ondaki ev gibi yapsak ya yine.
Ee, bizim maske takmamız lazım.
Oha! Eyes Wide Shut. Yavaş.
Kaan biliyor musun, senin bir videona iki, iki tane dislike, bir tane like gelmiş.
Of, hayır be, öyle değil. Ya ben şimdi dün bir yerde okudum.
İki tane dislike gelmiş, bir tane like.
Bu hava kirliliği falan da bize hiç iyi gelmiyormuş. Yani bu çocuk meselesinde.
Ha.
Biz bir süre maskeyle dolaşalım.
Hmm.
Ben şöyle bir şey yapıyorum.
Aşkım.
Hmm.
Kan bu video kaç süre sürecek?
Yeşil gözlü. Ee, şey diyeceğim.
Dakika sürecek? Sana sorayım da.
Acaba diyorum biz bu ç- çocuk meselesini böyle biraz ertelesek mi?
on beş değil mi? Ay on dört, on dört işte. on dört buçuk. Ama çok küçük oldu.
Bir on on üç dakika sürer.
Ya nasıl olacak canım? Yani durarak, hiçbir şey yapmayarak, de- denemeyerek.
Aynen bitiyor.
on dörde çıkmaz da.
Nereden çıktı şimdi bu Serdar? Vaz mı geçtin?
Yok canım. Nereden vazgeçeyim? Yani bu bünyelere bir gerginlik yarattı ya, ondan diyorum. İso'yla da konuştuk bugün biz. E, acele etmeyin dedi.
Bir devam ediyoruz arkadaşlar.
Akıllı
Bir şey baktım.
Serdar bak laflara bak.
Tamam ya tamam. Ben, ben öyle demedim. Demek istemedim.
Deme.
Hı.
Kaan ben bu arada
Sen ne deme.
Tamam.
ev bayağı yaptım ya, haberin olsun.
Sen ne desen ben de seyir yaparım. Şuraya bak ya.
Yerleri yapıyorum şu an.
Bir de akıl veriyor.
Kaan sen madene gidip taş toplasan ya.
Deneyemeyelim, erteleyelim, bilmem neymiş. Yapma yaratmış.
Sahi mi?
Önce bir evimizi yapalım da.
Yastık savaşı.
Ha üç tane yeter ya.
Hayır salak.
Sadece bir tane balta,
İçeride yatıyorsun.
Ya aşkım ya.
balta yapacağım.
Serdar bak içeri dedim. Şimdi sen burada yatarsan ben seni böyle boğarım boğarım. Bu çocuk ihtimali tamamen ortadan kalkar.
Hadi be yanlış yaptım.
Yürü. Yürü.
Şunu al. Şunu alalım. Ya Kaan sen kaç tane tahta var? Ha?
yirmi sekiz kaldı.
Kaan hemen ya. Bir tane versen, sekizini de versen ya. Bir tane balta yapayım da daha çok şey toplayayım diyecektim.
Ha? Sen bir iki odun kaz da sonra gerisini düşünürüz.
İki tane yeter. Aa sekiz tane yeter normalde. Bende crafting table vardı. Ama ya şurayı düzeltmeden olmayacak. Şurayı düzeltelim.
Hele ben şunları bitireyim sonra ıı, sana gereken artarsa veririm. Ama bence artmaz bunlar.
Artmaz artmaz.
Artar artar var bende. Daha yirmi bir tane.
Ne kadar var? Artmaz.
yirmiye düştü.
Ben şurayı yaptım ha, haberin olsun.
Bende yirmi tane var.
Kapının orayı da yapmayı unutma. Ben bayağı yapıyorum yani. Gidiyorum, yapıyorum. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Şarjörü bitmesin lütfen. Şöyle şöyle tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aa, bir dakika şurayı düzelttim. Şu stop'a tamam. Öf. Ya acil bir tane balta yapmamız gerekiyor ya. beş dakika olmuş bu arada ya. Kaan beş on
Efe dokuz tane arttı.
dokuz tane mi? Yeter yeter yeter.
on tane.
Ama daha kenarları var.
Aynen dokuz, on atıyorum.
Bir dakika ben şu camları koyacağımız yerleri belirleyeyim de. Bakayım. Olmadı.
Şu an bende beş kaldı. dört kaldı.
Kaan iki ile iki cam koyacağız. Şu aralara bir şeyler koy. Yani tahta koy. Ya Kaan ben sana balta yapalım dedim ya. Ben bir tane balta yapacağım. Ben şöyle şöyle.
Bir dakika.
Kaan bir şey diyeceğim de.
Ee, e, ben bana çiçek geldi.
Aa sarı.
Çiçekten boya yaptım. Koyunu boyadım.
Öldürelim mi?
Öldürelim.
Ya bir dakika ya.
Senin hayatta yaşama hakkın yok.
Kalsın kalsın kalsın.
Senin hayatta yaşama hakkın yok.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyoruz.
Senin hayatta yaşama hakkın yok.
Tamam videoyu durdur. Ah tamam. Tamam.
Annem mi sanıyor? Onun bu hayatta yaşamaya hakkı.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Tamam. Şimdi balta yapacaktım değil mi ben en son? Evet. Biraz biraz toplayayım. Ya bir sus ya sen.
Jack, ana ben onu gönderdim mi? Abi neden gönderdim ben?
<laughs>
Jaktırmayın yazmıştım.
Ben çaktım. Ya öf ya. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurdum. Çünkü eğlenceli. Aziz Gaming video atmış Kaan.
Ha?
Aziz Gaming video atmış. Ya Kaan ya bunları yazıp durma.
Aa, ben onu gizliye basmıştım onda.
Bir dakika.
Efe sen crafting table'ı koydun mu?
Evet üstte. Ay üstte demişim.
Gördüm gördüm. Ben balta ve kazma yaptım. Bir yerde kılıç. Şu şeyimizi yapalım, zorluğu açacağım.
Evet. Zorluğu mu? Açık, açık değil mi? Aç o zaman diyor.
No açık.
Kaan gece mi oluyor? Evet. Kaan sen yeteri kadar şey var değil mi? Ee, odunun mu yok?
Benim odunum yok. Tahtam yok.
Hemen toplayıp geliyorum ben. Kaan sen Kaan sen hemen bana bir biraz kesip kılıç yap. Ben hemen evimi tamamlayacağım.
Benim kılıcım var.
Tamam beni koru sen.
Abi neden seni koruyayım?
Ay bende hiçbir şey yok. Sadece baltam var.
Canavarlar mı öldürür?
Ya Kaan evet.
Öldürmez.
Öldürür.
Oğlum canavarlar şu an kapalı. Ev bitirince açacağım dedim.
Ha tamam. Öyle mi dedim ben duymuyorum. Açtın değil mi?
Açmadım. Tahta aldım. Yemin ederim.
Hadi şimdi alalım.
Video on dakika olmuş.
dokuz aynen.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar.
Bu kadar mı? Ben bitirmiyorum.
Şaka şaka.
Ha, on üç dakika bitti.
on üç dakika çekeceğim. on üç dakika çekeceğim ben.
Arkadaşlar bu arada bu yeni sürüm on dört nokta sıfır Alpha Build yedi.
Alpa bu değil, bu yıl yedi sadece, Alpa değil.
Alpha.
Alpalarda Herobrine çıkıyormuş.
Ya ne vuruyorsun?
Öyle bir şey.
Aa tavuk yumurtlamış. Yazık. Kaan bir şey diyeceğim bak. Yumurtaları havaya atınca e, şey tavuk çıkma olasılığı daha fazla oluyor.
Bende daha az.
Bende daha çok çıkıyor.
Şu ana kadar bende bir kere çıktı. Çok fazla yumurta.
Ay havaya atınca. Ya ben deli miyim ya?
Eve at.
Tamam. Kaan Kaan. Ay, arkadaşlar Kaan'la video gel, daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Efe arkadaşlar bu arada Efe ile arkadaşlarıma ve Efe ile daha çok video atmamı istiyorsanız beş like yeter bu videoya.
Arkadaşlar çünkü e, Kaan'la fazla görüşemiyoruz yani bir de o var. İstediğim zaman görüşemiyoruz.
Aynen, her zaman görüşemeyebiliriz. Annelerimiz kız.
Aldın mı?
Ben de
İki hafta birlikteymiş. Bir gün birlikteymiş. Değil mi?
Tamam. Tamam. Zombi, zombi zannettim var ya. Ya kan zararları yapacaksın değil mi? Kanka bu arada on üç dakika olmuş.
Böyle bir bitsin.
on üç dakika olmuş kanka.
Ve arkadaşlar bu videoya kadar like ve abone olmayı unutmayın.
Gel bitir.
Like beş like gelirse dediğim gibi öyle daha çok arkadaşlarına yani Efe ile video çekeceğim. Like atmayı unutmayın. Abonelikte bye bye.
Hoşça kal.